Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç gün sonra tekrar şöyle bir video çekeyim de çiçeklerimin son halini görün istiyorum. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ortancaya benziyor bu. Açmaya devam ediyor. Henüz hepsi açmadı. Bakın altlarda tomurcukları var. Hepsi açınca ortanca gibi oluyor bu çiçeğim. Efsane bir şey bu. Gerçekten buna bayılıyorum. Üzerinde de bir sürü tomurcuğu var. Diplerine de böyle atlas çiçekleri diktim bakın. Şurada da bir tane sardunyam var. Bu da şöyle gelişi güzel, geniş açıyla diğer sardunyalarımı göstereyim. Şundan, o dibindeki şundan bakar mısınız? Bu da açmaya başlamış. Yani şöyle bu fuşya rengi, kırmızı gibi çıkıyor ama fuşya. Sardunyacıklar bakın nasıl oldu. Nasıl nasıl coştu. Yaptığım kürleri size söylüyorum arkadaşlar. Diplerini yumuşatın sardunyalarınızın. Yani böyle dipleri taş gibi olunca bu kökler şey olmuyor. Büyüyemiyor ve çiçek açamıyor. Benim toprağım mesela böyle yumuşacık ve yumurta kabuklarıyla dolu. Her gün onlara kürler, yani her gün demeyeyim de 2 günde bir böyle işte soğan kabuğu kürü, patates kabuğu kürü, işte yumurta kabuğu kürü uyguluyorum. Ve onlar da beni hiç böyle çiçeksiz bırakmıyorlar. Şöyle size de günlük dozu göstereyim. Çiçek dozunu alın siz de. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Bakın arkadaşlar, şunu daha yeni budamıştım. Bakın. Hatta şu büyük sardunya, şu büyük saksıdan hani hatırlarsanız bunu boşaltıp budama yapmıştım. Diğerleri de burada. Hani sardunyalarımı açmıyor diyorsanız budayın. Bakın budadıktan sonra hemen böyle güzelce açtı. Şu araya koydum ben bunu. Böyle pembiş pembiş oradan görünsün diye. Buraya koydum. Bakın şöyle. İşte diğer beyaz sardunyalarım işte. Düştü, düşmesin. Pembe sardunyam falan burada. Bu da üzeri tomurcuklu. Hepsi tomurcuklu şu anda. Sakız sardunyam. Atlasım. Atlasım verdikçe çoğalıyor.
Diplerden geliyor. Güzel güzel budadım, sattım. Şimdi Ekim dikim ayı arkadaşlar. Atlas çiçeği almak isteyen bana Çiçek Dünyam Instagram hesabından yazabilir. Buradan da yazabilir. Buradan yorumlara yazarsanız iletişime geçebiliriz sizinle. Böyle bu şekilde. İşte sukulentler burada. Yine altta atlas çiçeklerim falan. Begonvilim çok güzel. Şu ucunda bir şey kırmış. Ben mi yanlışlıkla kırdım bilmiyorum ama begonvilim çok güzel gelişim gösteriyor. Bakın. Açıyor yani. Bakın şurada da geçen süs çamı diktim. Bir de şu çiçekten diktim. Diğer sardunyacıklarım da burada. Şuradan size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şu sukulentimi bir şey yemiş. Ve ben ne yediğini bulamıyorum. İlk defa sukulenti bir şey yediğini gördüm. Ve böyle dışkılar da bırakmış buraya. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Sukulenti de yediğini ne yiyebilir? Bakar mısınız? Kurt olsa böyle kurtçuk mudur diyeceğim. Ama baya baya bunu yemiş. Altlara doğru. İlk defa yani sukulentimin yendiğini gördüm. Ve şaşırdım doğrusu. Sizce ne olabilir? Ve aradım bulamadım. Şuraya da dışkılarını bırakmış bakın. Diğerlerine dadanmamış. Bakın şurada da var çok güzel bir şekilde. Güzel güzel geliyor. Bunun içinde birkaç tane var. Atlas çiçeği bile var. Şöyle bakın sardunyalarım yine tomurcuklu. Böyle bir dünyam var burada. Ceylan gözlerim falan. Şurada da yeni diktiğim acem halıları. İşte ceylan göz sardunyalar. Evet arkadaşlar bakın günlük dozumuzu alalım. Şöyle geniş açıyla da göstereyim size. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Atlas çiçeği almak isteyenler de yoruma yazabilir. Hoşçakalın.